Merhabalar arkadaşlar. Tek yönlü doğrusal bağlı listede silme işlemlerini yapıyorduk. Baştan silmeyi ve sondan silmeyi görmüştük. Şimdi aradan silmeyi görelim arkadaşlar. Aradan silme işlemini grafikte anlatayım. Daha sonra kodlamaya geçelim arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi aradan silme işlemini kullanıcıdan indis alalım arkadaşlar. Hangi indisli düğümü ya da nesneyi silmek istiyor? Örnek vermek gerekirse ikinci indisli düğümü silmek isterse 0, 1, 2 yani B düğümünü silmemiz gerekiyor. Üçüncü indisli düğümü silmek isterse bunu silmek gerekiyor. Silme işlemi de şu şekilde arkadaşlar. Şu düğümü siliyoruz işin gerçeği. Şurada direkt siliyoruz. Yani bellekte serbest bırakıyoruz. Daha sonra şu bağlantıları, iki tane bağlantıyı teke düşürüyoruz. Onu da ne yapıyoruz? Şuradaki bağlantıyı da şöyle oluşturalım. Şu bağlantıyı bu şekilde bağlıyoruz. Yani aradan silme bu şekilde. Tabi aradan silme işleminde head'i de silebiliriz. Aynı şekilde tail'i de silebiliriz. Yani kullanıcıdan aldığımız indis son indis ise tail'dir. Sıfırıncı indis ise head'dir arkadaşlar. Şimdi aradan silmeyi uygulamasını yapalım. Kodlarını yazalım. Uygulamamız en son bu şekilde kalmıştı arkadaşlar. Sondan eleman silme ya da baştan eleman silme gibi işlemleri yaparak test etmiştik. Şimdi bizim yapımızda ne var? Bir node yapımız var. Tek yönlü liste yapımız var. Uygulamamız var. Tek yönlü liste yapısına girelim arkadaşlar. Şurayı da indireyim aşağıya. Tamam. Şimdi burada başa ekle. Şunu kapatayım. Sona ekle. Bunu da kapatayım. Şimdi araya ekle. Biraz araya ekle de ne yapmıştık? Bir indis almıştık. Bir de integer almıştık. Silmede de aynı şekilde indisi alalım arkadaşlar. Şurayı da kapatayım. Baştan sil. Bunu da kapatayım. Sondan sil. Tamam. Şimdi şuraya giriyorum. Yazdır fonksiyonun üstündeyiz. Void aradan sil diyelim arkadaşlar. Şurada da indisi alalım. Integer indis diyelim. Silmek istediği düğümün indisi. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Sileceğiz ama liste var mı? İçerisinde düğüm var mı? Bunları if'lerle kontrol edeceğiz. If diyelim önce. Önce head diyelim. Eşit eşit null'sa liste boştur arkadaşlar. Head'in null olması demek listenin boş olması demektir. Bunu isterseniz şöyle hemen mesaj verelim. Liste boş. Silinecek bir şey yok diyelim arkadaşlar. Şimdi else if diyelim. Else if'imizdeki kriterimiz ne olsun? Bunu da şöyle bir kriter belirleyelim.
Else if'in içerisinde silmek istediği düğüm eğer sıfırıncı düğüm olabilir. Onu test edelim isterseniz. Head'in next'i eşit eşit null'sa listede bir düğüm vardır arkadaşlar. Ve diyelim kullanıcıdan indis alacağız ya. Silmek istediği düğüm de gerçekten bu mu? Indis eşit eşit 0. O zaman listede tek düğüm var ve silmek istediğim düğüm de budur. Silelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Head eşittir null diyoruz. Tail eşittir null diyoruz. Zaten listede bir düğüm varmış. O düğümde hem head'miş hem tail'miş. Biz de onları null'a bağlayarak o tuttuğumuz kısmı bellekte serbest bırakıyoruz. İsterseniz bu aşamada gene mesaj verelim. Yani hangi adımı yaptığımızı görelim arkadaşlar. Listede kalan son eleman da silindi diyelim. Şimdi else if'te bunu yaptık. Şimdi else if diyeyim. Tekrar bir else if diyeyim. Yani tüm olasılıkları değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu head alayım arkadaşlar şöyle. Yani kopyalayayım. Sağ tıkladım, kopyaladım. Hemen şu else if'in içerisine yapıştırdım. Burada ne yapacağım? Head'in next'i null değilse, yani head listede birden fazla eleman var demektir şu. Ancak silmek istediğim eleman head. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Head eşittir head'in next diyoruz arkadaşlar. Yaptığımız işlem bu. Tamam. İsterseniz burada da şöyle bir mesaj vereyim. Baştaki eleman silindi diyelim. Şurada şunu da şöyle mesaj olarak bildirelim. Şimdi arkadaşlar head ile işimiz bitti. Yani else if bizim head olan kısımdı. Şimdi ne yapalım? Else diyelim arkadaşlar. Else diyelim. Else'nin içerisine bir girelim arkadaşlar. Şimdi else'nin içerisinde ne yapacağız? Silmek istediği düğüm son düğüm olabilir. Onu nasıl anlayacağız? Önce şöyle bir şey yapalım. Bir while'la listede kaç düğüm var? Kaç tane nesne var? Onu bir bulalım. Integer i diyeyim, sıfırla başlatayım. Bir tane de temp oluşturalım. Node tipinde bir temp oluşturalım. Bunu da head'den başlatalım. While'la bir sayalım. Listede kaç tane obje var? Temp eşit olmadığı sürece null'a diyelim. Burada ne yapalım? Temp eşittir temp'in next diyelim. Ve i'yi bir artıralım.
Ya da biz burada for kullanabiliriz ya da i, tamam, fark etmez. Şimdi ne yapıyoruz? Burada şu while arkadaşlar listedeki düğümü saydı. Şurada if diyelim. Yani burada da tail'i bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Silmek istediğimiz düğüm tail. If diyelim. I eşit eşitse i eşit eşitse düğümü saydık. İndise. Kullanıcıdan aldığımız indise. Yani kullanıcı listede 5 eleman var. Eğer indiste sıfırdan başlıyor. Burada i döndü döndü 4 diyorsa silmek istediği nesne son düğümdür. Yani tail'dir. O zaman silelim arkadaşlar ama tail'i silmeden önce bir de şey lazım. Tail'den önceki düğümü tutmamız gerekiyor. Onu da şurada bir düğüm daha oluşturayım arkadaşlar. Node temp 2 diyeyim. Bunu da head'den başlatayım. Temp bir sonraki düğüme geçmeden önce temp 2 temp'i alsın. Şimdi şurada while'dan çıktığımızda ne olacak? Temp en son düğümü tutan olacak. Yani tail tutar olacak. Temp 2 de tail'den önceki en son düğümden bir önceki düğümü tutar durumda olacak. O zaman ne yapalım? Temp 2'nin next eşittir null dedim mi artık tail'i boşa çıkartmış oluyorum. Tekrar tail'i temp 2 diyerek güncelliyorum. Burası da anlaşılmıştır umarım. Burada da bir mesaj vereyim isterseniz. Listedeki son sıradaki eleman silindi. Tamam. Şimdi burası da tamam. Yani if'ler, else if'ler hep head'i ve tail'i bulmaya yönelikti. Artık şurada else diyeyim arkadaşlar. Ve artık sileceğimiz düğüm aradaki bir düğüm olmuş olsun. O zaman ne yapacağız? Burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. İndisi kullanıcıdan aldık zaten. O indisi bulmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. İ zaten ilerliyordu son düğüme kadar. Şöyle yapayım. Bir while'la şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir integer j diyeyim. Sıfırdan başlatayım. J eşit olmadığı sürece indise. Burada j'yi sıfırdan başladım. İndise kadar gidecek, o düğümü bulunca sileceğiz. Tabi gitmeden önce şuradaki iki tane oluşturduğum değişkenleri tekrar şurada şöyle bir şey yapalım.
Temp ilerliyor. Şurada en başta önce temp eşittir hi'de tekrar alayım. Temp 2 eşittir hi'de tekrar alayım. Arkadaşlar burada while'larda temp ilerliyor artık. Başta değil. O yüzden ben else'nin içerisinde tekrar temp'leri başa aldım. Baş düğümü tutar şekli aldım. Şimdi burada silmek istediğim aradaki düğüm bulacağım. Ne yapıyorum? Temp eşittir temp'in next diyorum. Temp bir sonraki düğüme geçmeden önce temp 2 eşittir temp diyorum. Şimdi burada i yani j dediğim indise eşit olursa, tabi j'yi de hep artıralım. İndise eşit olursa silmek istediğimiz düğüm odur. Bu durumda while'dan çıkmış olacak ve biz şurada sileceğiz arkadaşlar. Silelim. Nasıl sileceğiz? Şimdi şuradaki düğümü sildiğim zaman, B'yi sildiğim zaman A düğümünün göstericisi C'yi gösterecek. Yapmak istediğim bu. Yani ben B düğümünü buluyorum. Temp bu. Temp 2 de A'yı tutuyor. Temp 2 düğümünü C'ye bağlayacağım arkadaşlar. Yaptığım iş bu tamamen. Bağlayalım. Temp 2'nin next'i eşittir temp'in next. Artık temp ortada kaldı. Bağlantısını kopardık. Doğal olarak temp artık çöp toplayıcı tarafından bellekten silinecek. Silme işlemimiz de bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Burada bir mesaj vereyim. Aradaki nesne silindi diyelim. Tamam. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi bu kısımları test edeceğiz. Şöyle alayım. Boşlukları alıyorum arkadaşlar. Evet. Aradan silme fonksiyonumuz buradan başlayıp bu şekilde gidiyor. Adım adım şey yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu test edelim. Uygulama sınıfımıza geçtik. Başa ekle, başa ekle. Şunları biz şey yapayım. Önce bir elemanları görelim. 10, 20, 30 gibi sayılar var. Şurayı da aşağı indireyim. Listedeki elemanlarımız şunlarmış. 60, 50, 40, 30, 10'muş. Biz aradan eleman sileceğiz. Kaçı silelim? 40'ı silelim. O zaman 40 hangi indiste? 0, 1, 2. İkinci indiste 40 var. Silebilecek miyiz? Bir bakalım. Ty list aradan sil. Bir tane indisi istiyor. 2 dedim. İkinci indisi sil. Yani 40'ı sil. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 40 kalmadı. 50'den 30'a geçti. En son indisimiz 10. Pardon, en son objemizi tutan düğüm 10. 10'u silelim. O zaman kaçıncı indis bu? 0, 1, 2, 3. Üçüncü indisi silelim. Hemen şuraya geldim. Şunu kopyaladım.
Hemen yapıştırdım. Üçüncü indisi sil. Yani üçüncü indisin içerisinde de 10 var. Şu an onu silinmiş olması gerekiyor. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi 10 da silindi. Şu an 3 tane düğümümüz kaldı. Head'i de silelim. Head'imiz burada 60'ı tutan nesne. Onu nasıl sileriz? Hemen şuraya bir daha yapıştırayım. Sıfırıncı indisi sil. Sıfırıncı indis 60. 60'ı tutan düğüm. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 60 da gitti. Listede düğüm yokken mesaj verecek mi ona bakalım. Şunu kopyalayayım. Tekrar sıfırı bir daha silelim. Yani 50'yi de silelim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi 50 de gitti. 10 kaldı. Onu da silelim. Tekrar yapıştırdım. Sıfırıncı indisi tekrar sil diye. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi listede kalan son eleman da silindi dedi. Liste yapısı boş dedi. Artık listede eleman yok. Tabi baştan ekleyebilir miyiz? Ekleyebiliriz. Şunları tekrar şöyle bir kopyalayayım. Alta geçiyorum. Hemen yazdırın. Şuraya. Şunları tekrar ekleyebiliriz. Çalıştırdım. Burada bana gerekli mesajları verdi. Silinecek eleman kalmadı dedi. Daha sonra yeni elemanları ekledik. 60, 50, 40. 60, 50, 40. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Süreye bir bakayım. Burada şu kısmı toparlayacaktım ama bir sonraki videoda toparlayayım bu kısmı. Yani kullanıcıya soralım. Başa mı ekleyeceksin, sona mı ekleyeceksin ya da nereden silmek istiyorsun gibisinden. Bu videomuzda arkadaşlar şu kısmı gördük. Aradan silme işlemini, aradan sil fonksiyonumuz buradan başlıyor. Ya da yukarıdan aşağı göstereyim arkadaşlar. Uygulamamız şurayı açayım. Baş ekle fonksiyonumuz bu şekildeydi. Sona ekle fonksiyonumuz bu şekilde. Araya ekle fonksiyonumuz bu şekilde. Bunları önceki videolarda görmüştük. Baştan sil bir önceki videoda gördük. Sondan sili de aynı şekilde. Aradan sili bu videomuzda bunu gördük. Şöyle göstereyim. Yazdır fonksiyonu önceki videoda gördük. Tamam. Şimdi tek yönlü liste yapısındaki uygulamalarımızı silme, ekleme şeklinde bitirdik. Tabi bunların üzerinde uygulamaları yani fonksiyonları geliştirebiliriz. Eleman sayısını bulan, elemanların datasını bulan, hatta düğümlerin yerini değiştiren, yani en sondaki düğümü en başa al, en baştaki düğümü en sona al gibi fonksiyonlar da oluşturabiliriz, geliştirebiliriz. Ancak tek yönlü doğrusal bağlı liste yapısında arkadaşlar zaten dörde ayırıyorduk linked listi. Tek yönlü, çift yönlü, dairesel gibisinden. Bu tek yönlü doğrusal bağlı listenin ilk birinciyi anlarsanız 2, 3, 4. konuları basit bir şekilde anlayacaksınız. Kolay bir şekilde anlayacaksınız. Zaten bu 2, 3 ve 4'ü uzun uzun anlatmayacağım. Mantık aynı. Sadece ufak bir değişiklikler var. Onları da göreceğiz arkadaşlar. Bu uygulamamız bu kadar. Bir sonraki videomda şu main kısmını biraz daha, yani uygulama kısmını toparlayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.